Efendim herkese tekrardan merhabalar. Biz sizlere işte yerlerimizi gösteriyoruz. Kazandırmak adına Altın Toprak Arsa Ofisi olarak herkesi kazandırmak istiyoruz. Arsa sahibi olun, toprak sahibi olun ve kazanın. Silivri Değirmenköy'deyiz şu anda. Biliyorsunuz Değirmenköy geçen sene mahalle oldu. Evet, Silivri Değirmenköy'de özellikle hızlıca kazandıracak bölgelerden yerleri temin edip alıyoruz ve özel parselasyonla sizlere sunuyoruz değerli izleyenler. Evet, burada 300 metrekare özel parseller sadece 24.900 lira. Bu fırsat başka hiçbir yerde yok. Evet, emsallerini düşünecek olursak bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Araştırmasını da yapın. 30 bin liraya, 35 bin liraya aldığınız yerler ile şu anda gördüğünüz veya bu gördüğünüzün harici bizimle tanıştıktan sonra göstereceğimiz yerler arasındaki farkı çok rahat bir şekilde idrak edebileceksiniz. Çünkü bizim sizlere önerdiğimiz, sunduğumuz yerler hep genelde yol kenarlarında, ana asfalta, cephe ve kadastrol yolun hemen yanında oluyor ve müthiş yerler. Havasıyla, doğasıyla ve sanayisiyle muhteşem bir yer Değirmenköy ve geldiğiniz zaman bu atmosferi fark edeceksiniz. Evet, 300 metrekare 24.900 lira vade takas seçeneklerimiz var. Araçlarınız değerinde alabiliyoruz ve istediğiniz yerden, istediğiniz bölgeden sizlere arsalarımızı sunabiliyoruz. Yatırım yapmak isteyen herkesi Altın Toprak Arsa Ofisi'ne davet ediyoruz. Ekran altında numaramız var. Arayın, kazanmak istiyorsanız arayın. Her zaman söylüyoruz, kazanmak istiyorsanız Altın Toprak Arsa Ofisi'ni mutlaka tercih edin. Efendim merkez ofisimiz 5 yol metrobüs durağının hemen yanında. Her gün servisimiz var. Her sabah saat 10'da götürüyoruz. Ama böyle coşku içerisinde insanlarla el ele birlikte gelmek istiyorsanız pazar günleri yoğun bir katılımla sizleri ofisimize bekliyoruz. Evet, mutlaka gelin. Bir bardak çayımızı için bizler Murat Çakmak, Sinan Karamelek, Aydın Gönay abim ve ben Emrah Binici olarak sizlere en güzel yerlerimizi sunmak için sabırsızlıkla sizleri ofisimize bekliyoruz. Acaba ben tapumu ne zaman alırım diyenler için yeri beğendiniz. Bütün yerler kendimizin. Size göstermiş olduğumuz bütün her yerin tapuları bizdedir. İstediğiniz zaman, müsait olduğunuz zaman tapu dairesine gidiyoruz. Tapunuzu alıyorsunuz. Ardından ödemenizi yapıyorsunuz. İster vadeli, ister nakit, ister takas.
Burası Silivri'nin Değirmenköy'ü. Değirmenköy'ün de hemen yanı başında olan bir yer. Sanayisiyle, etrafındaki arazisiyle oldukça verimli. Geleceğinize yatırım yapın diyorum. Çocuklarınızın yarınını düşünüyorsanız, bugün Burası bir fırsattır. Düne kadar İstanbul'un Sultanbeyli, Kıraç, Esenyurt, Esenler, Bağcılar gibi yerlerinin yanında şimdi burası da bir fırsattır. Zamanında oralar fırsattı, şimdi burası fırsat. Ah vah keşke demeden mutlaka bu yerleri görmenizi tavsiye ediyorum sizlere.
Evet, Sivas Gürünlüyüm. İsmim Hanifi Toptaş. İstanbul'da ticaretle uğraşıyoruz. Zaten ben bu bölgeleri biliyorum. Geliyorum, geziyorum, görüyorum. Tabii insanlar eğer yatırım yapmak istiyorlarsa herkesin bütçesine göre uygun da ona göre tabii yatırım yapmak isteyen arkadaşlar buyursun gelsin, görsün, ona göre değerlendirsin, kararını versin deriz.
Sivas Çınarlı doğumluyum. Aynı zamanda Sivas'ın Cumhurbaşkanıyım. İstanbul Sivas Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Bugün buraya geldik, yatırımımızı yaptık. Altın Toprak Arsa Ofisi'nden arsamızı aldık. Bütün hemşehrilerimize, insanlara tavsiye ediyorum. Altın Toprak Arsa Ofisi'nden vazgeçmesinler.
Benim ismim Satılmış Şengül. Biz Altın Toprak Arsa Ofisi'ne ablalardan birinin mesajıyla fark ettik. Büyük bir fabrikada çalışıyoruz. Herkese tavsiye ederiz.
Ben ilk defa geliyorum. Doğruya doğru söylemek lazım. İlk defa bu topraklara geldim. Zaten geleceğe adım sağlam atmak için benim Allah kısmet ederse yolda bir tane çocuğum olacak. Yatırım amaçlı gerçekten alınacak yerler. Gördüm yol kenarları, buralar. Yani topraktan kimseye zarar geleceğini düşünmüyorum.
Şu andaki olan iki arsamızın yeri de çok güzel. Bütün müşterimize buradan sesleniyorum. Gerçekten yatırım yapabileceğiniz en güzel yerlerden birileridir. Şöyle söyleyeyim. Gün geçtikçe sürekli değer katan yerler olduğundan dolayı sizlerden ricamız Altın Toprak Arsa Ofisi'ni ziyaret etmeniz ve gereken bilgileri almanız ve gerçekten ileri dönemde en büyük yapacağınız yatırımlardan birisidir.
Ben de ilk defa geliyorum Recep'in söylediği gibi. Geldik, birebir yerleri gördük. Çok güzel yerler almışsınız. Ana yollara çok yakın yerler tercih edilmiş. Çok isabetli olmuş. Vallahi kaçırılmayacak fırsatlar var. Çok uygun fiyatlara yerler alacaklar. Ben Altın Toprak Arsa Ofisi'ni ve sizlere çok güvenilir olduğu için tercih ettim.
Altın Toprak Arsa Ofisi ticaretten öte insanımıza hizmet etmek istiyoruz. Değerli, çok kıymetli yerleri eşe dosta satıyoruz. Bekliyoruz çayımızı içmeye efendim.
Evet, şunu özellikle söylüyorum. Ev bir yana, araç bir yana ama arsa hepsinden öte yana diyebiliriz. Neden? Her geçen gün kazanıyor. Burası Silivri'nin bir mahallesi. Değirmenköy mahallesi. Değirmenköy'ün nüfusu kalabalık bir bölge. Sanayisiyle güzel bir bölge. Değirmenköy merkeze, mahalleye 2,5 kilometre mesafede. Ana yola maksimum 150 metre mesafede. Kadastro yolunun hemen yanında muhteşem bir yer. Tekrar söylüyorum, mutlaka gelin, kazanacaksınız. Biz geçen sene bu bölgede 12 bin lira, 13 bin liraya satarken şu anda 24.900 lira. Bakın %100 kazandırmış. Yine kazanmak istiyorsanız gelin tanışalım sizlere. Görünen köy kılavuz istemez efendim.